üç çarpı üç Rubik küpünü yapacağım. Küpümüz üç katmandan oluşuyor. Birinci katman, ikinci ve üçüncü katman. Öncelikle birinci katmanı yapalım. Birinci katmanın üst yüzünün beyaz olması gerekiyor. Bunu yapabilmek için şöyle bir beyaz artı oluşturmam lazım. Ve bu beyaz artının uçlarının da iki sıra aynı renk olması gerekiyor. Önce küpümüzü ters çevirelim. Sarı noktayı bulalım. Sarı nokta üst tarafta olacak. Ve bunun etrafı şu şekilde dört beyazla çevrelenmiş olacak. Buralarda beyazların olması bir şey ifade etmiyor. Asıl olan şu dört noktanın sarının etrafında olması. Bunu yapmanın belirli bir kuralı yok. Herkes istediği şekilde yapabilir. Ben de yapmaya çalışayım. Evet. Sarı nokta ve dört beyazı bulduk. Buradaki beyazlar dediğim gibi önemli değil. Asıl olan şu dört beyaz nokta. Şimdi beyazlara bakıyoruz. Burası mavi, burasının da mavi olması gerekiyor. Maviyi bulalım. Ve bunu yüz seksen derece çevirelim. doksan, yüz seksen. Bakın denk geldi. Şimdi buna bakalım. Burası kırmızı. Kırmızıyı bulalım. Bunu da yüz seksen derece çevirelim. Şimdi turuncu, turuncuyu bulalım. yüz seksen derece çevirelim. En son beyaz kaldı. Bu da denk gelmiş zaten, yeşil yeşil. Bunu da yüz seksen derece çevirelim. doksan, yüz seksen. Küpümüzü ters çevirdiğimiz zaman artıyı bulmuş oluyoruz. Buradaki beyazın hiçbir değeri yok. Önemli olan şu artı bizim için önemli. Şimdi küpümüzün köşelerini yapalım. Şu köşeye bakıyoruz. Buranın ne olması gerekiyor? Üstünün beyaz, kırmızı ve mavi olması gerekiyor. Beyaz, kırmızı ve mavi köşeyi benim buraya getirmem lazım. Bakıyoruz nerede? Buradaymış. Benim önce bunu aşağıya almam lazım. Şu şekilde bu köş- köşeyi aşağıya alıyorum. Sonra onu yapacağım köşenin altına getiriyorum. Şimdi de şu kuralı uyguluyorum. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Denk gelmedi. Bu denk gelmeyince birkaç kez bu kuralı uygulayabiliyorsunuz. Ve denk geldi. Şimdi sıra bu köşede. Buranın ne olması gerekiyor? Beyaz, mavi ve turuncu. Bulalım beyaz, mavi ve turuncu köşeyi. O da tesadüf denk gelmiş. Şimdi bunu alıp yukarıya taşıyalım.
Evet. Geldi. Şimdi buraya bakalım. Bunun da ne olması gerekiyor? Beyaz, turuncu ve yeşil. Beyaz, turuncu ve yeşil köşe burada. Onu buraya getiriyorum. Yapacağım köşenin altına. Şimdi bunu yukarıya taşıyorum. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı. Bakın denk geldi. Fakat burada kesmiyoruz. Turu tamamlamamız lazım. Sağa dememiştik. Şimdi bunu sağa getiriyoruz. Evet. Devam edelim. Şu köşe kaldı. Beyaz, yeşil ve kırmızı. O da buradaymış zaten. Bunu hemen alıp yukarıya taşıyalım. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı. Bakın tamamladık. Yerine geldi fakat turu tamamlamamız lazım. Sağa çevirdik. Böylelikle küpümüzün birinci katmanını yapmış olduk. Şimdi küpümüzün ikinci katmanını yapacağız. Bunun için küpümüzü ters çeviriyoruz. Şimdi bizim şuralarını düzeltmemiz lazım. Buralarını yerleştirmemiz lazım. Uyan var mı? Hiçbirisi uymamış. O zaman üst yüze bakıyoruz. Bunu alıp buraya taşımamız lazım. Bunun için sağ el kuralını uygulayacağız. Sağ el kuralı da şu şekilde oluyor. Sola, yukarıya, sağa, aşağıya ve küpümüzü sola çeviriyoruz. Sağa, yukarıya, sola ve aşağıya çevirerek istediğimiz şekilde yerleştirmiş oluyoruz. Şimdi devam edelim. Şuna bakalım. Bunu alıp buraya getiriyoruz. Mavinin üzerine bunları üç sıra yapıyoruz. Üstüne bakıyoruz. Kırmızı. Kırmızı burada. Bunu alıp buraya yerleştireceğiz. Yine aynı şekilde burada da sağ el kuralı uygulanıyor. Yani üst taraf sola, sağ dikey yüz yukarıya, üst sağ aşağıya. Küpümüzü ne yapıyoruz? Sola çeviriyoruz. Üst sağ, sol dikey yüz yukarıya, sola ve aşağıya yerleştirmiş olduk. Şimdi gelelim buraya. Bunu turuncunun üzerine getiriyoruz. Yerleştireceğimiz nokta burası. Bunu alıp buraya taşıyacağız. Bunun için sol el kuralını uygulamamız lazım. Sol el kuralımız için de sağa, yukarıya, sola, aşağıya. Küpümüzü sağa çeviriyoruz. Sola, yukarıya, sağa ve aşağıya. Şimdi yerleşmeyen e, bu köşemiz kaldı. Bu tam tersi konumda duruyor. Bunu önce buradan alıp yukarıya taşımamız lazım. Bunun için sağ el kuralını uygulayacağız. Ondan sonra tekrar yerleştirme yapacağız. Sağ el kuralını uygulayalım. Sola, yukarı, sağa, aşağıya. Küpümüzü sola çeviriyoruz. Sağa, yukarı, sola ve aşağıya. Şimdi Şu şekilde döndürürsek eğer bunu alıp buraya yerleştireceğiz. Yine aynı şekilde sağ el kuralını uyguluyoruz. Sola, yukarı, sağa, aşağıya, küpümüzü sola, yukarı, aşağıya. Ve böylelikle küpümüzün ikinci katmanı da hazır olmuş oldu. Şimdi geldik küpümüzün son katmanına. Buradaki amacımız öncelikle sarılardan bir artı oluşturmak. Bunu yaparken ilk etapta karşımıza şöyle bir dörtlü çıkabilir. Şu şekilde bir dörtlü. Ondan sonraki aşamada üçlü çıkabilir. Şimdi bunları aşama aşama görelim. Öncelikle herhangi bir sarı seçiyoruz. Fark etmez. Hangini seçerseniz seçin. Bunu seçelim mesela. Bunun için önce sarının bize bakan ön yüzünü doksan derece çeviriyorum. Ondan sonra şunu uyguluyorum. Şu kuralı uyguluyorum. Sağ kenar yukarı, sola, aşağı ve üst sağa. Sonra bunu tekrar çeviriyorum. Eski yerine getiriyorum. Ve baktığım zaman ben şu dörtlü sarı köşeyi bulmuş oluyorum. Bu, burası tamam. Burasını hallettikten sonra e, şimdi amaç bunu bulabilmek. Yalnız bu sarı dörtlü köşeyi bulduktan sonra bu sarı dörtlü köşenin sol üst tarafta olması gerekiyor. Yani şöyle ya da böyle olması gerekmiyor. Onu sol üst tarafa alacak şekilde küpümü tutuyorum. Yine aynı şekilde bana bakan yüzü doksan derece çeviriyorum. Sonra yine aynı kuralı uyguluyorum. Yukarıya, sola, aşağı, sağa ve aynı şekilde küpümüzü yine doksan derece geldiği yönde sola çeviriyorum. Ne yapıyoruz? Buradaki sarı çizgiyi bulmuş oluyoruz. Bunun olması, bunun olması önemli değil. Önemli olan şu üç tane sarı noktanın yan yana gelmiş olması. Şimdi sarı artıyı bulacağız. Bunun için küpümüzü yine doksan derece sağ tarafa çeviriyoruz. Sol dikey yüzü yukarıya, sola, aşağı, sağa ve bize bakan yüzü yine doksan derece sola çeviriyoruz. Ve böylelikle sarı artıyı bulmuş oluyoruz. Bunun burada olması, bu sarının burada olması önemli değil. Şimdi sarının uçlarını e, üçleyeceğiz. Yani üç tane turuncu, üç tane yeşil aynı hizada olacaklar. Bu olmuş.
Bu da olmuş. Burası olmamış, burası da olmamış. Eğer böyle çapraz iki kenar olduysa bunu sağ tarafa, sağ elimize yapıştırıyoruz olan tarafı. Olmayan taraf bizim önümüze gelecek şekilde şu kuralı uygulayacağız. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola, sağ aşağı. Baktığımız zaman uyanlar var mı diye bir kontrol edelim. Evet, hepsinin uyduğunu görüyoruz. üç olmuş, üç olmuş, üç olmuş, üç olmuş. Şimdi son katmanımızın köşelerine bakalım. Köşelerinin e, renk uyumuna bakacağız. Örneğin burasının, şu köşenin sarı, yeşil ve turuncu olması gerekiyor. Yani bu renkleri barındırması gerekiyor. Barındırmamış. Buna bakalım. Burada sarı, turuncu ve mavi olması gerekiyor. Burada da yok. Bu köşede de sarı, mavi ve kırmızı olması lazım. Bu da yok. Ee, burada da istenilen renkler yok. O zaman e, böyle bir durumda e, şu kuralı uygulayacağız. Sola, yukarı, sağa, yukarı, sola, aşağı, sağa, sol tarafta aşağı. Şimdi kontrol edelim. Birbirine uyan renkler var mı? Evet, bu, bu köşe uymuş. Yani sarı, mavi ve içeriyor. Bu köşe uymuş. Buna bakalım. Bu köşe uymamış hala. Bu köşe de uymamış. Bu köşe de uymamış. Şimdi bu köşe uy-, uymuşsa eğer biz bu yan bu köşeyi sağ tarafımıza alacağız. Biraz önce uygulamış olduğumuz kuralı tekrar uygulayacağız. Yani şimdi kontrol edelim bakalım renk uyumları var mı? Evet, bu uyumuş. Sarı, mavi. Bu da uyumuş. Bu da uyumuş. Bu da uyumuş. Şimdi köşeleri tam oturtmaya çalışalım. Bunun için şu, şu kuralı uygulayacağız. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Bakın oldu. Bundan sonra tarafı üst katmanı çeviriyoruz sol tarafa. Şimdi bunu oturtmaya çalışalım. Yani sarı üstte gelecek şekilde aynı kuralı uygulayalım. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Bakın bu da uydu. Sarı oldu, yeşil, turuncu. Yine sol tarafa çeviriyoruz. Bu köşeyi oturtmaya çalışıyoruz. Yani sarının üstte gelmesi gerekiyor.
Aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola. Bu köşede oldu. Yine çeviriyoruz sola. Son köşemiz kaldı. Sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ, aşağı, sola, yukarı, sağ. Bütün köşeleri yerleştirdik. Üst taraf sarı oldu. Şimdi yan yüzlere bakalım. Yan yüzleri de oturtmak için çevirelim katmanları. Evet. Yeşil yeşil küpümüz bu şekilde hazır olmuş oldu.